Ümit Özdağ Türk mü ve kime hizmet ediyor? Zafer Partisi Başkanı Özdağ, 27 Mayıs darbecisi Menderes'in katillerinden Muzaffer Özdağ'ın oğlu. Gerçek kimliğini gizlemek için Dağıstan Lakı olduğu dillendirilen Özdağ'ın aslında Dağıstan Tat Yahudilerine mensup bir aileden geldiği ve yıllar önce Anadolu'ya göç ettikleri ifade ediliyor. Yani her halükarda Türk olmadığı kesin olarak biliniyor. Çoğu iddiaya göre Yahudi Mois Cohen gibi Türkçülük maskesine sığınmış bir provokatör. Bunu ortaya koyan çok sayıda delil de mevcut. Türk ve Müslüman düşmanı Özdağ, 1998'de Refah Yolu biz yıktık diyen ABD'de faaliyet yürüten ve İsrail için çalışan Yahudi örgütü JINSA'yla derin bağları olan bir kişi. 28 Şubat nedeniyle Çevik Bir'e ödül veren bu Yahudi örgütü Türk düşmanlığıyla da tanınan bir yapı. BESA ise Orta Doğu ağırlıklı İsrail'in dış politikasını yönlendiren ve Mossad'a çeşitli raporlar hazırlayan bir düşünce kuruluşu. Bir de Rand Corporation var ve o da Gölge CIA olarak bilinen sözde düşünce kuruluşu. Hem Rand hem BESA hem de JINSA ASAM başkanlığı yaptığı dönemde Ümit Özdağ'ı ziyaret etti. Özdağ'ın Yahudi kuruluşları ve CIA ile ne ilişkisi olabilir? Olmasa CIA'nin Washington'daki Kürt Enstitüsü'nde düzenlediği programda Ümit Özdağ sunuculuk yaptırırlar mı? Demek ki kan ve kin çekiyor. CIA'nin eski Orta Doğu şefi Graham Fuller gibi isimler de aynı programdaydı. Yahudi Soros'un da katıldığı dile getirilen program salonunda Sevir haritası bulunuyordu. Graham Fuller, Özdağ'ın sunuculuğunu yaptığı programda niyetlerini gayet açık dile getirmişti. Aynı yıllarda devletten gizli hiçbir şey yapmadım diyen Özdağ'ın üst düzey teröristlerle görüşmesi MİT raporlarına yansımış ve bu bilgiler basına sızmıştı. Çözüm sürecini araları atan, PKK ile görüşen, hatta PKK'lılardan görüşmenin gizli kalması ricasında bulunan göçmen çocuğu Özdağ'ın Müslüman göçmenlere, Türk ve Müslümanlara düşmanlığı bir tesadüfün eseri değil. Bilakis bu amaçlarla yetiştirilmiş bir provokatörle karşı karşıyayız. Kaldı ki bu iç savaş tamtamcısı Kudüs'e gitmiş, burada Mossad ve İsrail Askeri İstihbarat Başkanı ile görüşmüş. Görüşmekle kalmayıp itiraf da etmişti.
Mossadçılarla görüşmüş olabilir miyim? Tabii görüştüm canım.
Bu görüşmeler ne kadar sürdü, ne alıp verildi hepsi muamma. Mossad gibi bir istihbarat servisi Özdağ'ı İsrail'deki bir toplantıya neden davet etsin? Milli İstihbarat Teşkilatı bir Yahudi'yi ya da İngiliz'i toplantıya davet eder mi? Ederse de niye eder? Türkiye'nin iç huzurunu dinamitlemek için çalışan birinin Filistin'e düşman olması kaçınılmaz. Bu nedenle Mossad ve diğer istihbarat örgütlerinin bir İslam düşmanıyla dostluk kurmasından daha tabi bir durum zaten olamaz. Mescid-i Aksa'ya ziyaret ettiğini iddia eden Özdağ'a söylenecek şey bellidir. Mescid-i Aksa'yı Yahudiler de Müslüman olmayan başka turistler de ziyaret ediyor. Velev ki ziyaret ettin. Bu seni ve kirli ilişkilerini aklamaz. 15 Temmuz'dan hemen önce MHP'den istifa eden göçmen çocuğu Ümit Özdağ'ın Devlet Bahçeli'nin danışmanı Yıldıray Çiçek'e Türkiye'de farklı gelişmeler olacak dediği biliniyor. Peki bununla neyi kastetmişti? Elbette 15 Temmuz'u. Zaten başka ne olabilir ki? FETÖ'nün üst düzey elemanlarından Emre Uslu'nun hocamdır dediği Ümit Özdağ, FETÖ'cüler gibi MHP'yi ele geçirmek istemiş ancak başarılı olamamıştı. Bu kısa Özdağ portresi bize bu şahsın Türkiye'nin düşmanlarıyla işbirliğini, yalan ve iftiralarla iç barışı tehdit ettiğini, Türklüğü kullandığını ve Müslümanlara olan kinini anlamaya yeter. Bu kişinin ardından gidenlere diyoruz ki memleketinizi seviyorsanız peşinden gittiğiniz kişi yahut kişilerin karanlık yönlerini öğrenmeyi ihmal etmeyin.